Paylaşmak istediğim konu hemoroidler. Çok sıkça herkesin rahatsızlık çekebileceği, özellikle de yeme içme alışkanlıklarımızla direkt alakalı olan bir konu. Çağımızın da hastalığı diyebiliriz aslında. Hemoroid halk arasında basur olarak geçiyor ve makatta memelerle kendini belli ediyor. Daha çok hastalar bize affedersiniz taharet sırasında elime bir takım şişlikler geliyor şeklinde şikayetlerle başvuruyorlar. Bir diğer en önemli şikayet de kanama şikayeti. Yine hastalarımız bize şişlik, zaman zaman ağrı ve zaman zaman da kanamam oluyor şeklinde şikayetlerle başvuruyorlar. Tabii burada bu şikayetler genellikle ilk planda hemoroidi çağrıştırıyor. Fakat burada önemli olan şey başka hastalıklarla, karışabilecek başka hastalıklarla ayrımını yapabilmek. Bunun için de genelde halk arasındaki o bu üçlü bir araya geldiğinde makatta meme, ele gelen meme şikayeti, kanama ve ağrı şikayeti bir araya geldiğinde hemen basur teşhisi yapıştırılıveriyor. Bu da zaman zaman bizim başka hastalıkları maalesef atlamamıza yol açıyor. Burada benim önemle üzerinde durmak istediğim şey, lütfen bu tür şikayetleriniz varsa bu tanıyı bir hekimin onaylamasına izin verin. Çünkü özellikle yine çok sık olarak rastladığımız kalın bağırsak kanserleri de buna çok benzer şikayetler yapabiliyorlar. Sadece ağrı değil fakat kanama özellikle bizim en önemli kalın bağırsak kanseri bulgularından bir tanesi. Bu nedenle bunların ayrımı açısından tekrar üzerinde önemli duruyorum. Hemoroidiniz de varsa gerçekten bunun bir hekim tarafından doğrulanması ve teşhisinin belirlenmesi gerekiyor. Hemoroid hastalığı teşhis edilen kişilerde ilk önem verdiğim konu beslenme alışkanlıkları. Çünkü zaman içinde, zamanımızda daha doğrusu genelde ev yemeklerinden biraz uzak, atıştırma üzerine bir takım beslenme alışkanlıkları benimsiyoruz. Hızlı yaşam koşulları nedeniyle günün içerisinde çok fazla ev yemeklerine zaman bulamıyoruz belki de. Ve de sandviçler, hamburgerler, kuru gıdalarla beslenme genelde bu sorunu beraberinde getiriyor. Özellikle kabızlık şikayeti olanlar, kronik kabızlık şikayeti olanlar, ailesel hemoroid öyküsü olan kişilerde bu tür rahatsızlık çok daha fazla görülebiliyor. Uzun süre oturanlar, uzun süre ayakta çalışmak zorunda olanlar yine bu hastalığa yakalanması muhtemel olan kişiler. Yaş grubu olarak her yaş grubunda görülebiliyor. Genç yaşta da, ileri yaşta da görülebiliyor. Kadın erkek arasında çok ciddi bir farklılık yok.
Teşhis konulduktan sonra, az önce bahsettiğim ayırıcı tanılarda yapıldıktan sonra, yani işin içinde kötü bir hastalık olmadığının anlaşılmasından sonra hemoroid tedavisinde yine önem verdiğimiz konular sırasıyla az önce bahsettiğim beslenme alışkanlıklarının düzenlenmesi, düzenli tuvalet alışkanlığının edinilmesi. Bu konuya bir parantez açmak istiyorum. Yine az önce bahsettiğim yaşam koşulları nedeniyle tuvalete çıkmayı unutuyoruz aslında. Sabah kalkıyoruz, işe yetişme telaşı. İş yerinde zaten yoğun bir koşturmaca, hijyen, her tuvalete gidememe gibi bir takım problemler, akşam yorgun argın eve gelme, resmen tuvalete gitmeyi unutuyoruz ve birkaç gün üzerinden geçtiğinde de artık içeride katılaşmış kaka parçacıklarını çıkarmakta da zorlanıyoruz. İşte bütün bunlar hemoroidlerin oluşması için çok uygun bir zemin hazırlıyor. Bu nedenle yine bana gelen hastalarda benim en önem verdiğim konu beslenme alışkanlığınıza dikkat edin. Bol miktarda sebze, meyve, posalı, lifli, fiber içeren gıdalar tüketin. Nedir onlar? Örneğin beyaz ekmek yerine tam buğday, tam tahıllı ekmeklerin tercih edilmesi, meyve sebzeyi bol miktarda tüketmek, meyveleri kabuklarıyla tüketmek, yulaf ezmeleri, yulaf kepeği gibi bir takım ürünlerin mutlaka diyetin içine sokulması gibi bir takım önerilerde ben mutlaka bulunuyorum. Bunların yanında az önce bahsettiğim tuvalete gitme alışkanlığı. Her gün belli bir saati kendimize bunun için ayırmamız gerekiyor. Özellikle yemeklerden, öğünlerden yarım saat kadar sonra tüm mide bağırsak sisteminde bir hareket oluşuyor ve aslında her öğünden sonra biz bir tuvalete gitme isteği uyandırıyoruz kendimizde. Fakat genelde bunu öteliyoruz. Yani şimdi yapmayalım, bir sonraki sefere diye saklıyoruz bunu. Onun için gün içinde çok olmasa da özellikle akşam yemeklerinden yarım saat sonra kendimize bir 5-10 dakikalık bir tuvalet süresi ayırmamız gerekiyor. Önceleri çok fazla ihtiyaç olmasa da gidip en azından tuvalette bir süre oturup bir zaman sonra bu alışkanlığı edinmek yine çok önemli unsurlardan biri. Bu iki temel şeyden sonra, beslenme alışkanlığı ve tuvalete gitme alışkanlığından sonra bir takım ilaçlardan da tabii ki fayda görüyoruz. Oradaki özellikle damarlar üzerine etkili bir takım ilaçlar veya lokal olarak krem ve merhem gibi veya fitil gibi bir takım ajanlardan da faydalanarak buradaki hastalığın ilerlemiş ve de bize şikayet oluşturan bölümlerini ortadan kaldırmamız da mümkün. Tüm bunları yaptıktan sonra hala daha çok fazla bir fayda sağlayamıyor isek elimizdeki silahlarımız bitmiş olmuyor. Yine lastik bant ligasyonu veya skleroterapi gibi damar büzücü bir takım tedavilerden de faydalanabiliyoruz. Bunlardan da eğer fayda bulamıyorsak o zaman nihayetinde bizim yine konumuz olan iş ameliyat noktasına kadar gelebiliyor. Ameliyatı genelde en son seçenek olarak değerlendirmek istiyoruz.
Hemoroidin bir takım evreleri var. 1, 2, 3, 4 gibi 4 gruba ayırıyoruz. Genelde 3 ila 4. gruptaki hemoroidler, yani memeler dışarıda, hiçbir şekilde içeri giremiyor veya zorla, elle, müdahaleyle içeri itmek zorunda kalıyor isek, bol miktarda kanıyorsa tüm bu durumlarda ameliyat seçeneğini ciddi olarak değerlendirmemiz, yani orada oluşan fazlalık dokuları cerrahi yöntemlerle çıkarıp hastamızı rahatlatmamız gerekebiliyor. Buradan şu konuya geçmek istiyorum. Bir diğer tedavi yöntem, önemli tedavi yöntemlerinden biri de sıcak su oturma banyoları. Bu da yine çok kolaylıkla yapılabilen, yani bu üç yöntemi bir arada mutlaka kullanmamız lazım. Tekrar ediyorum. Beslenme alışkanlığı düzenlenmesi, tuvalet alışkanlığının düzenlenmesi ve sıcak su oturma banyosu. Bu üçü zaten büyük oranda hemoroid açısından bizde bir rahatlama sağlıyor. Sıcak su oturma banyosunu kabaca tarif etmem gerekirse, sizi yakmayacak kadar fakat oldukça sıcak bir suyun leğen veya küvet içine doldurulması ve içinde 5 ila 10 dakika süreyle oturulması. İçine herhangi bir ilaç koymamıza gerek olmuyor. Dolayısıyla bu da tedavinin çok önemli bir parçası haline gelebiliyor. Ayırıcı tanıdan bahsetmişken hemen çok önemli kolonoskopiye bir değinmek istiyorum ben. Kolonoskopi yöntemi bir tür endoskopi, ışıklı kameralı bir aletle, eğilip bükülebilen bir aletle makattan girmek suretiyle kalın bağırsağın tümünün incelenmesi esasına dayanıyor. Bu bizim kalın bağırsak kanserlerini teşhis etmekte veya kalın bağırsak kanserine yol açan poliplerin teşhis edilmesinde çok çok önemli bir yöntem. Ayrıca kalın bağırsakların yine iltihabi hastalıklarını da görmek açısından çok önemli. Dolayısıyla bu tür şikayetleri olan hastalarımızın mutlak surette bir genel cerrahi uzmanına başvurarak bu hastalığın gerçek sebebinin bir hemoroid mi olduğu, yoksa makat bölgesinin diğer iyi huylu hastalıkları olan çatlaklar, apseler, fistüller gibi bir takım diğer hastalıklar mı oldu, yoksa altında gerçekten önemli bir rahatsızlık yatıyor ve bunu mu teşhis etmemiz gerekiyor, kolonoskopi gibi bir yönteme mi başvurmamız gerekiyor? Bunu mutlaka tespit edilmesi gerekiyor. 50 yaşına gelen herkesin hiçbir şikayeti olmasa da, az önce saydığım bu şikayetler olmasa bile mutlaka bir kez kolonoskopi yaptırması gerekiyor. Kolonoskopi artık zamanımızda çok kolay yapılabilir bir yöntem haline geldi. Özellikle anestezi uzmanlarının da devreye girmesiyle hasta rahat bir uyku uyuyor. O esnada biz işlemimizi yapıyoruz, bitiriyoruz ve işlem bittikten sonra hastamız uyanıyor. Dolayısıyla o esnada işlemin o tatsız, sevimsiz kısmını da yaşamamış oluyor. Olabilecek ufak tefek ağrıları ve rahatsızlıkları da hissetmemiş oluyor. Dolayısıyla tekrar özetlemek gerekirse makat bölgesi hastalıkları bizim birazcık yaşam tarzımızla da aslında alakalı olmakla birlikte bir takım kötü hastalıklarla da karışabilmesi açısından çok çok önemli.
Doktora müracaat etmek bunların erken tanınması ve erken tedavisi açısından çok önemli. Kolonoskopi hayatımızın önemli bir teşhis yöntemi. Tıpkı mamografi gibi, ultrason gibi düşünmek lazım. Kolonoskopi de bir erken teşhis yöntemi. Ondan da faydalanmak lazım. Hepinize sağlıklı günler dilerim.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, ikinci doktorumuz Erdoğan Zaim olacak ve sizlere şeker hastalığını anlatacak ama Türkiye'ye tüp bebeği getiren, ilk tüp bebek tedavisini Türkiye'ye getiren bir doktorumuz var. Profesör Doktor Teksen Çamlıbel'le bir röportajımız var. Bakalım Teksen Bey sizler için neler anlatmış.
Her 6 çiftten bir tanesinin çocuğu olmamaktadır. Bunun bir sürü sebebi var da evlenmesi ve çocuk sahibi olmayı istemeleridir. Dolayısıyla kısırlık tedavileri de çok popüler ve yaygın bir hale gelmiştir. Olay bir sosyal problem haline hatta gelmiştir. Bize gelen çiftlerde önce tabii ki klasik tedavi yöntemlerini deniyoruz. Örneğin hafif bir sperm zayıflığı varsa onun ilaç tedavisi, işte kadınlarda ufak sorunlar varsa onların ilaçlarla tedavisi gibi. Ama bu çiftlerin yaklaşık yarısı klasik tedavilere cevap vermediği için sonuçta tüpbebek tedavisine ihtiyaç duymaktadır. Tüpbebek nedir? Tüp bebekte biz aslında tabiatta zaten olan bir olayı biraz hızlandırarak tekrar yaşatıyoruz. Yani kadına bazı ilaçlar veriyoruz. Her ay bir yumurta yumurtlayan kadın yaklaşık 5, 10, 15 yumurta yumurtluyor. Bunun tamamı toplanıyor. Ondan sonra dışarıda tabiatta olan döllenme dışarıda bir laboratuvar ortamında spermle birlikte yapılıyor. Tek bir spermi tek bir yumurtanın içine zerk ederek döllenme olayını biraz da zorla gerçekleştiriyoruz. Daha sonra mevcut embriyoları dinlenmeye bırakıyoruz ve 3 gün sonra bundan iyi olanlarından bir veya iki tanesini rahme enjekte ediyoruz. Bu şekilde rahme direkt bebek konduğu için de tüp bebeklerde gebelik şansı biraz yüksek olmaktadır. Şu an Sağlık Bakanlığı'nın son çıkardığı yönetmeliğe göre 35 yaşa kadar olanlar bir embriyo, 35'ten sonra olanlara da 2 embriyo koyuyoruz ve gebelik oranları %25 ile 50-60 arası değişmektedir kişinin yaşına ve konan embriyo sayısına bağlı olarak. Günümüzde tabii tüpbebek yapıldığı zaman başarısızlık da bilinmelidir. Bu da olan bir şeydir. Hatta bazı çiftler defalarca denenmesine rağmen başarılı olamamaktadır. Bunlarda da niye tutmadı diye adlandırdığım bazı testler yapıyoruz ve bu testlerde kadının genetiği, erkeğin genetiği, bazı hücrelerin varlığı, bebeği öldürebilecek hücrelerin varlığı, pıhtılaşma hastalığı gibi detaylı şeylere bakıyoruz. Onun için bütün tüpbebek hastalarına şunu söylüyorum. Eğer 1, 2 veya 3 kez deneyip de tutturmamışsanız mutlaka bize geliniz veya bir yüksek ihtisas kurumuna gidiniz. Orada bu özel testleri yaptırınız. Bunlardan sonra bir ön tedavi olunuz ve ondan sonra tüpbebek yaparız. Bu şekilde gerçekten başarı şansınız artacaktır. Yenilikler nelerdir? Son yıllarda değişik bir takım ilerlemeler de oldu tüp bebekte. Örneğin <clears throat> embriyoları artık bir video ile izliyoruz ve en güzel bölünenlerini seçebiliyoruz. Buna embriyo vizyon deniyor.
Veya embriyolardan 23 kromozomludur insan embriyosu. 23 erkekten 23 kadından alır. Yani toplam 46 ama 23 çift. Bunların tek tek genetiğine bakarak genetik sorunu olmayan en sağlam olanları koyabiliyoruz. Bu da çok ciddi bir gebelik şansı artışına yol açıyor. Buna CGH diyoruz. Artı bazı embriyoların adetin hangi gününde konması durumuna daha iyi gebelik şansı vereceğini de son zamanlarda çıkan ERA denen bir testle anlıyoruz. Bazen rahim zarına yapılan küçük bir çizik tutma şansı arttırıyor. Bazen bunu yapıyoruz. Yani yaklaşık 5-6 tane yeni yöntem var ki gerçekten gebelik şansını bu umutsuz vakalarda, yani defalarca deneyip de tutturmamış olanlarda arttırmaktadır. Dolayısıyla lütfen tüp bebekte morallerimizi bozmayalım, güçlü olalım ve iyi ekiplere ve doktorlara güvenle gelelim.
İkinci bölümde Bahattin Aslan diyetisyen bizlerle birlikte olacak. Hazır bel fıtığının da aslında biraz tetikleyen bir kısmı da şişmanlık diyoruz. Bakalım Bahattin hocamız bize neler diyecek ama ondan önce kısa bir VTR'miz var. Önce onu izleyelim.
Merhabalar öncelikle. Bugün polikistik over sendromundan biraz bahsetmek istiyorum. Polikistik over sendromu daha çok genç kızların bize aslında başvurduğu bir takım şikayetlere yol açan bir hastalıktır. Adet düzensizliği, sivilcelenme, tüylenme gibi problemlere yol açar. Bunlar işin aslında görünen daha çok kozmetik tarafını oluşturur. Ama asıl bizi ilgilendiren kısmı ileride bebek sahibi olma ile ilgili problemler olabilir. Adet düzensizliğinin yarattığı işte fiziksel ve psikolojik sıkıntılar olabilir. Aynı zamanda bu hastalarımızda kilo problemi oldukça sık görülür. Kilolu hastalarımıza kilo verdirmeyi mutlaka tedavinin bir parçası olarak öneriyoruz. Bunun haricinde ileride diyabet hastası olma riski de bu hastalıkla beraber gelen bir durum. Diyabetten korunmak için hem diyet hem egzersiz, karbonhidratlı beslenmeyi olabildiğince kısmayı öneriyoruz. Polikistik over sendromu sanki böyle bir çok karmaşık bir hastalık gibi ama bazı hastalarda sadece bir belirti görülür. Bazılarında bütün bu işte tüylenme, sivilcelenme, adet düzensizliği hepsi bir arada görülür. Biz polikliniğe başvuran hastalarımıza olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz ama hangi şikayet ön plandaysa ön planda biz o tedaviyi uygulamaya çalışıyoruz. Asıl bizi korkutan durum ileride bebek sahibi olabilir mi? Anneler genellikle Bize bununla ilgili, kızlarla ilgili sorular yöneltirler. Kilo problemi halledilirse, adetler düzene sokulursa genellikle çok ilaçla değil, doğum kontrol hapıyla değil ama yaşam stili düzenlemeleriyle beraber baş edilebilecek bir hastalık. Yine de bunlara rağmen tüp bebek tedavisi ileride gerekebilir ama yine de bu da korkulacak bir durum değil. Kısırlığa, kesin kısırlığa yol açan bir hastalık değildir. Genel olarak benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadar.